Tamam mıyız? Başkanım takımımız. Abi bak şey. Biraz geri gelebileceğim başkan ya. Kameralı.
Ee, kendimi mental anlamda hazır hissediyorum açıkçası. Zaten hani daha önce oynadığımız turnuvalar, bildiğimiz bir turnuva oynayacağız. Yoğun ve yorucu geçecek, onun bilincindeyiz ama zaten voleybolla dolu dolu geçen bir yıl oldu. Yaz olmaya da devam ediyor. Ee, hazırlıklar güzel geçiyor. Yoğun ve yorucu bir şekilde çalışıyoruz. Hedefimiz Avrupa Şampiyonası'na hazır bir şekilde gidebilmek. Zaten uzun bir turnuva olacak. Ee, turnuva içerisinde o oyun, e, takım oyunumuzu geliştirebileceğimiz çok fazla maç ve zamanımız olacak. Yani olimpiyatlar e, güzel başladı bizim için açıkçası. E, Çin maçıyla çok güzel bir voleybolla üç sıfır galibiyetle başladık. Bunun devamında gruptaki diğer maçlarda da çok mücadele ettik. Hani e, yenildiğimiz maçlarda bile mücadelemizi bırakmadık. üç ikiye tiebreak'e giden maçlarımız oldu. Set aldığımız maçlarımız oldu. Genel anlamda iyi bir e, olimpiyat turnuvası geçirdik. Sadece sonunu iyi bitiremedik aslında. E, hedefimiz tabii ki de ilk dörde kalabilmekti ve çok da yakındık aslında. Ama Güney Kore takım olarak bizden daha iyi voleybol oynadılar ve daha e, dirayetlilerdi. O yüzden onlara karşı üç iki yenildik. Tabii beklemediğimiz bir yenilgiydi ama voleybolun içinde, sporun içinde bu var. Zaten bu yüzden biz bu işi çok seviyoruz. Hiçbir zaman hani favori ya da favori gösterilen takımın kazanacağı kesin değil. Ee, yorucu ve yoğun geçti. Çok fazla şey, açıkçası bana çok fazla şey öğrettiğini söyleyebilirim olimpiyatların. Hani otuz dört yaşındayım ama öğrendiğim, tecrübe ettiğim çok fazla şey oldu. Ee, bunların bundan sonraki voleybol kariyerimde de bana fayda sağlayacağını düşünüyorum. Ee, turnuva sonunda da yoğun duygular yaşadığım bir e, kapanış oldu. Ama tabii ki de hırslı insanlarız. Hani voleybolu da çok seviyoruz. Tabii ki de e, yenilgiler yaşadığımızda o hırs içimizde birikip gözyaşı olarak dökülebiliyor. O gün hani maç içerisinde, maç sonunda yaşadığım duygu yoğunluğundan dolayı öyle bir görüntü ortaya çıktı ama tabii o günler geride kaldı. Önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Şu an ana hedefimiz Avrupa Şampiyonası'nda başarılı olabilmek. Vallahi açıkçası bu kadar ilgi alaka görmek bizleri çok mutlu ediyor. Gurur duyuyoruz. Çünkü biz hayatımızda en sevdiğimiz işi yapıyoruz ve sahada yüzde yüzümüzü vermeye çalışıyoruz. Onlar da bence ekran başındaki o hırslarının, o isteklerinin, azimlerinin sahadaki yansıması olarak bizleri görüyorlar. Biz zaten konu milli bayrak olunca, milli forma olunca en iyi mücadelemizi göstermeye çalışıyoruz. Çünkü bizler birer prof- profesyonel sporcuyuz ama bunun yanında da hepimizin bir görevi var. Genç insanlara rol model olmak zorundayız. Hepimizin bir e, sahada görevi var. Bunun bilincinde hareket ediyoruz. Onların desteği bizim için çok önemli. Biz her, her zaman söylüyoruz. Yani onlar bizim sahadaki itici gücümüz. Onların varlığıyla biz e, motive oluyoruz. Onların bize gösterdiği ilgi alakayla daha fazlasını başarmak istiyoruz.
Daha fazla voleybolu sevdirmek istiyoruz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu yaz boyunca bize göstermiş oldukları ilgi ve alakadan dolayı inanıyorum ki Avrupa Şampiyonası'nda da takım olarak iyi bir voleybol izletip başarılı olmak istiyoruz. İnşallah olacağız da. Bu dönemde lütfen yine voleybolla kalsınlar. Bizleri desteklemeyi ihmal etmesinler.
Tamamdır. Tamamdır. Gülümsüyoruz. Çekiyoruz.